Merhaba arkadaşlar. Toplu paket açılışında bir set için hızlıca videosunu çekeceğiz demiştim. Bu video o video. Evet, bildiniz. Batman serisinden devam ediyoruz. Bu videonun konuğu önceki yapmış olduğumuz Batmobile ile yine aynı filmde, yani bin dokuz yüz seksen dokuzda Tim Burton'ın yapmış olduğu Batman filminde Batman'in jeti olan Batwing. Karşınızda yetmiş altı yüz altmış bir koduyla Batwing. Gotham City'nin iki yüzüncü yıl dönümü kutlamalarındaki hesaplaşmadan önce Joker'in balonlu silahlarını yok eden gotik tarzda tasarlanmış Batwing şehrin üstünde yükseldi ve Batman hayranlarının kalbine iniş yaptı. Açıkçası o filmde benim de çok hoşuma gitmişti ve daha önce yapmış olduğumuz Batmobile'in yanına da yakışacak. Görmüş olduğunuz gibi kutu orta boy bir kutu ve yine Batmobile'in kutusu gibi siyah ve dikkat çekiyor. Arka planı yine mat ama biraz daha parlak. Kutunun ön yüzünde Batwing'in üstten çekilmiş büyük bir fotoğrafı var. on sekiz yaş üzerine ve iki bin üç yüz altmış üç parça olduğu yazıyor. Kutunun üst yüzünde Batwing'in ön çaprazdan çekilmiş bir fotoğrafı var. Kutunun yan yüzünde yine Michael Keaton'ın Batman tasvirini içeren karizmatik bir grafik yer alıyor. Kutunun arka yüzünde yine Batwing'in üst çaprazdan çekilmiş bir fotoğrafı ve boyutlarını, duvara asılabileceğini, mini figürleri gösteren minik fotoğraflar yer alıyor. Burada görüyorsunuz. Kutuyu açıyoruz. Kutuların içerisinden birden on üçe kadar numaralandırılmış yirmi iki poşet, üç numarasız poşet, stickerlarımız ve yapım kılavuzumuz çıkıyor. Yapım kılavuzu üç yüz altmış dört sayfa, Batwing beş yüz kırk yedi yapım aşamasından, stand ise otuz yapım aşamasından oluşuyor. Yapım kılavuzumuzu açtığımızda birden on ikiye kadar olan poşetlerle Batwing'in yapıldığı, on üçüncü poşet ile de standın yapıldığı gösteriliyor. İkinci sayfada ise Batman'in aynı filmde söylemiş olduğu bir söze yer verilmiş. Sözde kötülüğün güçleri şehrin kalbinde gölge düşürmek için tekrar yükselirse beni arayın diyor. Bir sonraki sayfada Batwing'in özelliklerinden bahsedilmiş, dizaynından bahsedilmiş ve modelin tasarımcıları ile ilgili bilgiler verilmiş. Burada da benim biraz önce söylemiş olduğum Batmobile ile Batwing'in yan yana bir fotoğrafı var. Güzel duruyorlar. Ve son olarak da Joker ile Batwing'in karşı karşıya gelişinin fotoğrafına yer vermişler. Ve kalkışa hazır mısınız diyerekten yapım aşamalarına geçilmiş.
Evet, birinci poşetlerimizle modelimizin iskeletini oluşturduk. Şimdi ikinci poşetlere geçeceğiz. İkinci poşetleriyle de modelimizin alt plakalarını koyduk. Şimdi sırada üçüncü poşetler var. Üçüncü poşetlerle beraber setimizin temelinin arasındaki boşlukları doldurduk. Evet, beşinci poşetleriyle Batwing'imizin bir tarafının kanat kenarını yapmış bulunmaktayız. Evet, altıncı poşetle de diğer kanatın kenar kaplamalarını yapmış bulunmaktayız.
Evet, yedinci poşetlerin bitmesiyle beraber Batwing'in üzerindeki kaplamaları bayağı bir kolayladık. sekizinci poşetlerin bitmesiyle Batwing'imizin üst kaplamasını ilerlettik. Alt tarafını tamamlamaya başladık. onuncu poşet ile devam ediyoruz. onuncu poşetleriyle de Batwing'in üst tarafını yapmaya başladık. Şimdi on birinci poşetlere geçeceğiz. Evet, on birinci ve on ikinci poşetlerimizle beraber Batwing'imizi tamamladık. Şimdi altındaki standı yapmaya geçeceğiz.
Evet, on üçüncü poşetlerimizin de bitmesiyle modelimizin standını yaptık ve de figürlerimizin bulunduğu tabloyu inşa ettik. Tam olarak beş saat sürdü. Batmobile'deki gibi bu sette de stand var. Mini figürlerin durduğu standın her iki ucunda şöyle gotik oluşumlar kullanılmış. Bunlar Gotham Katedrali'ndekilere benzeyen süslemeler. Modelimiz standı takmazsak eğer on bir santim yükseklikte, elli iki santim uzunlukta, elli sekiz santimde genişlikte arkadaşlar. Hiç küçümsenmeyecek bir set. Gayet de ağır. Yani böyle ince gözüktüğüne bakmayın. Bayağı sağlam ve tok bir yapısı var. Mini figür olarak Batman, Joker ve Haydut Lawrence var. Modelimizin görmüş olduğunuz camlı kanopisi rahatlıkla çıkarılabiliyor. Tabi rahatlıkla çıkması bu asıldığında sıkıntı yaratabilir, düşebilir, kırılabilir. O yüzden dikkat etmek lazım. Kanopiyi çıkardığımızda gördüğünüz gibi iç mekan çok ama çok ayrıntılı ve çok güzel dizayn edilmiş. Burada da Bat Engine'imiz var. Bat Engine'i açabiliyoruz. İçerisinden iki tane levye çıkıyor. Bu levyelerin birini alıyoruz. Görmüş olduğunuz koltuğun altını kaldırıyoruz. Burada duvar askısı karşımıza çıkıyor. Ayrıca her iki tarafta ayarlanabilir flapleri var. Ve şu şekilde çok gayet detaylı tasarlanmış. Her iki tarafında topu var. Bunlar da modelimizin ayrıntıları. Ama bence en güzel kısmı kanatlarındaki detaylar. Gerçekten çok güzel. Toplarda önceki Batmobile'deki gibi herhangi bir mekanizma yok. İçeriden çıkmıyor, sabitler.
Batman hayranıysanız Lego'nun bin dokuz yüz seksen dokuz Batwing modelini muhtemelen alacaksınız. Daha önce yapmış olduğumuz bin dokuz yüz seksen dokuz Batmobile ile gerçekten yan yana güzel durdular. Sergilerken de ikisini yan yana sergileyeceğim. Batwing'in yapımında sağ ve sol hemen hemen aynı olması nedeniyle tekrarlama oluyor. Ama birkaç hafta önce Taj Mahal'i yapmış biri olarak bu beni kesinlikle sıkmadı. Hem görmüş olduğunuz gibi standının olması hem de küçük bir hamleyle duvara monte edilebilmesi gerçekten güzel olmuş. Ama duvara monte ederseniz camına dikkat etmeniz gerekiyor. Düşebilir. Duvara monte aparatı da daha önce yapmış olduğumuz Art serisindeki aparatın aynısı. Yine önceki Batmobile'deki gibi üç tane figürün olması setimize oynanabilirlik katmış. Ama bence bu set daha çok göze hitap ediyor ve daha çok sergilemelik. Modelin detay seviyesi de yine Batmobile'deki gibi harika. Gerçeğine birebir benziyor. Evet arkadaşlar, daha önce yapmış olduğumuz Batmobile gibi Batwing de neredeyse mükemmel olmuş. Batmobile'e sahipseniz veya Batman seven bir Lego hayranıysanız kesinlikle almalısınız. Tabii bütçenize uyuyorsa. Batwing hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.